Selam. <laughs> Yorumları açtım. Şuraya koyalım. Doruk çevrimçi. Şimdi Doruk'la oyun oynayacağım. Bir dakika, gir çık yapmam lazım. <laughs> Lan. Abi. Doruk yayına. Ben YouTube'a girmek istememiştim. Neyse. Ben YouTube'a girmek istememiştim. <laughs> Neye gireceğim? MW2 giriyorum. İlk. Doruk yayına yazmış ki abla. Kim izliyor? Biri izliyor. <laughs> Hmm. <coughs> Hebe. Doruk, oyunda mısın sen? Doruk. Biraz sesli konuş. Yayından izleyip kopya çekmeyin ha. Abla, ben birinci sıradayım. Ben zor girerim buraya.
Kaçma, kaçma. Of, kaçırdım. Gel buraya bakon. Lan hakladı beni. Evet. Evet. Çok kişi varmış. Alp kopya çekti. Ben bunu saymıyorum. Ben bunu saymıyorum. Kopya çektin. Nerede olduğumu kopyasını çektim. Ben saymıyorum bunu. Ben bunu saymıyorum. Doruk bu girmeyi dener misin? 2, 4, 6, 8, 10. Doruk bir girmeyi dener misin? Neye girdin? <laughs> Doruk. Tuhaf katı öğretmene mi girelim? Doruk bir benden gir.
Evet.
Biraz.
Ya.
Öf. Seni de kıramam ama. İnno.
Ya hep masum olacağız.
Ama ben ilkten katil oldum.
İşte o şanstı.
Şans. Olabilir ama bilmem. Ya görmedim.
Abi ölürsün, hadi gel.
Neyse bir tane korku oyununa gireceğim. Ama sonra gireceğiz zaten.
La.
Alp yüklüyor.
Niye dönmüyor?
Sınıf arkadaşım da oynuyor Talla.
E dönmüyor ki bu. He, bu kapalıymış.
Doruk şeyi aç.
He, bu kapalıymış.
Abi bu oyunu çok seviyorum ya. Bu oyunu ben çok seviyorum. Neredesin? Gel. Gel. Girdim gel. Davet ediyor. Alp buna gireceğim maalesef. Niye çıktın?
Yok, çıkmadım ki.
Aa, çıkmadın.
He, çıkmamışsın, tamam.
Come on. Abi. Tamam abi anladık. Çalışmıyorum. Güncelleme geldi galiba. Şu kamerayı biraz küçülteceğim. Aa, çok korkuyorum ha.
Kitap sayfalarını arayın.
Ne? Aa, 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 aa.
Aa, aa böyle kaldık.
Zıplıyor.
Ben zıplıyorum. Şu zıplayan benim arkadaşlar. Ha bu.
Hadi. Karakterim hareket etmiyor.
Benimki de. Ama zıplamamız mı gerek?
Heh.
Hadi zıpla ya. He.
Aldım.
Ki kayıp kitap sayfaları.
Ay.
Sen oradan al. Jeneratörün oradakini alacağım ben.
Ben Bodrum'dakini aldım.
Yukarıdakini ben alırım.
Yok, ben şunu aldım.
Ben hamburgerlerin oradakini...
Aldım.
Aa, gitmiyor.
Aldım.
Heh, gidiyor. Ama bir yerde unuttuk galiba.
Sen başka yerlere bak bir.
Bir yerde unuttuk.
Aa, ben hatırladım şimdi.
Sınıftakini aldın mı?
Evet. Burada herhalde almışsın ama.
Yok ben... Aa, tuvaletteydi.
Aa, tuvaletteydi değil mi?
Aldım.
Tamam.
61 de liram var. Lirayla ne oluyor acaba? Kütüphane... Robux'um yok. Kütüphane kitapları. Kimse izlemiyor ama olsun.
Aslında ben izliyordum da çok yer kaplıyordu. O yüzden kapattım ben de. Kaç tane kaldı?
Şimdi ne yapacağız? Bir tane kaldı. Onu da ben alırım.
Yok, bitirdik bitirdik.
Ha. Ben doldurayım mı?
Jeneratör. Yok, ben doldurayım. Hep sen dolduruyorsun.
Tamam. Şimdi su almaya gideceğiz sanırım.
Aynen.
Bir bardak su iç. Fincanı doldurdum.
Ya ben de.
Su iç.
Hamburger yemeye gideceğiz.
İçemiyorum.
Hamburger.
İçemiyorum. Doruk içemiyorum.
Bas böyle.
Basıyorum.
İçilmiyor mu? 2 dakika şarjdan çıkarıp tak.
Ha içtim. Bekle. Bekle.
Tamam, ben hamburgeri kaptım.
Hem şetberry.
Gel gel.
Ya Doruk ben alamadım.
Gel gel. Çalışmaya git, ben çalış. Buradan yedek al, yedek yedek.
Yedek alamıyorum.
Yok, ben yedek aldım. Sen alabiliyorsun. Alabiliyorsun, yedek al.
Kesin öleceğim ya.
Yok. Bir tane de su alalım. Bir de
Ya öleceğim kesin.
kupa.
Dur bekle. Kakamı yapacağım. Ay ya da sınıfta çalışmaya gidelim ilk önce.
Ben en öne oturdum.
Tamam. Şimdi önümüze bir şey çıkacak. Bak. Şimdi kakamızı yapmaya gidelim.
Altı ama.
Kakamızı.
6 ana kadar hayatta kal. Doruk gel, saat gece yarısını gösteriyor.
Dur. Işık. Işık aç. Işık.
Öğretmen geldiğinde çalışmıyorsan öleceksin. Eğer su içmezsen, hamburger yemezsen kakanı <laughs> jeneratör.
Ben kakamı yapacağım. Ha.
Doruk çok adını anla.
Aha. Kaka. Ben birazcık kakamı yapacağım.
Ya.
<laughs> Ya ben ne yapayım? Çok geldi.
Ben senin. <laughs> Ya bak bilerek yapıyorsun. Ya Doruk.
Ama çok komik.
Şimdi kesebiliriz.